Herkese merhaba. Bugün size pişi tarifiyle geldim. Ee, ben yumurtasız yapıyorum. Ee, yumurta kokusunu sevmediğim için e, pişilerimi yumurtasız yapıyorum. Ayrıca yumurtayla yapıldığı zaman çok e, yağ çektiğini düşünüyorum. Bazıları süt koyuyor falan. Ben öyle yapmıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle instant mayam var. Onu döküyorum. bir kilo una böyle bir paket e, instant maya yetiyor. Şöyle bir yemek kaşığı e, şeker ve bir tatlı kaşığı tuz. Onu da böyle serpiyorum. Sonra bu şekilde her yere yayılsın diye karıştırıyorum. Evet. Evet, su koyuyorum içerisine. Yavaş yavaş yedireceğim bu arada. Evet. Hemen ılık suyu da ekledim ve bu arada e, ılık suyu azar azar eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü e, aksi halde fazla gelebilir. E, bu, bu defa toparlamanız, hamuru toparlamanız çok zor olur. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. O zaten un bana ne kadar e, su gerektirdiğini bu şekilde gösterecektir. Evet, şöyle biraz daha ekleyeyim. Şöyle yakından göstereyim diye bugün hani tripod kullanmak istemedim ama böyle de zor oluyor. Evet. Şu şekilde hamurumuz iyice toparlanıyor. Şimdi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ve kapağını kapatıyorum. Böylelikle hem kabarması daha kolay olacak, hem de böyle üst kısmı kurum, kurumamış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz mayalandı. Açıyorum. Bakın, görüyor musunuz nasıl kabarmış? Tam istediğim kıvama gelmiş. Şöyle şuradan da gösterebilirim size. Bakın. Böyle göz göz oluyor. Aşırı derecede yumuşak oluyor. Şimdi bunlardan Bezeler yapacağım. Ya ben şu şekilde yani küçük bezeler yapıyorum. Böyle cevizden biraz büyük ya da mandalinadan biraz daha küçük de diyebilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum. Evet, şöyle bırakalım. Sonra şöyle una bulayıp tekrar buraya koyuyorum. Yumurta sevmeyenler için gerçekten çok güzel bir tarif. Ben kendim de hamurda yumurta kokusunu sevmiyorum. O yüzden e, hep bu şekilde yaparım. Size de tavsiye ederim. Çok da güzel kabarıyor ve yağ da çekmiyor arkadaşlar. Tecrübeyle sabit. Bu şekilde hepsini tek tek bezeleri yapıp bu kabıma koyuyorum. Evet, bu şekilde bezelerim hazır. Bakın ne kadar çok çıktı. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi hemen şöyle alıyorum ve açmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle biraz daha bu şekilde geleyim. Ben normalde bayağı açıyorum bunu ama bu defa öyle yapmayacağım. Birazcık daha şu şekilde, yani küçük böyle çatala gelir şekilde yapacağım. Şöyle. Böyle. Evet, bu şekilde yapıyorum. Ve bunun üzerine diziyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burayı kaplayıp ondan sonra pişirmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi çok kolay. Merdane ile çok rahat açabilirsiniz. Hatta oklavayla açmakta zorlananlar merdane kullansa daha da doğru olur. Hiç yorulmadan açabilirsiniz. Şöyle. Evet. Şimdi ben bunların hepsini açıp geliyorum. Evet, bu şekilde bakın açtım. Şimdi kızartmaya başlıyorum. Evet, şöyle bir tanesini alıp başlayalım kızartmaya.
Bakın nasıl kabarıyor. Hı hı, şöyle. Şöyle göstereyim. Çok güzel kabarıyor gerçekten. Bir de arkadaşlar ben e, bu e, alüminyum kızartma tenceresinde kızartıyorum. E, özellikle çünkü e, yağ sıçratmıyor. E, böyle bir e, kızartma tenceresi edinirseniz tamamen kızartma bu tip işler için kullanırsınız. Hem de çok da etrafa yağ sıçratmamış olursunuz. Bakın ilkini yaptım. Şimdi ikinciye geçiyorum. Hemen bir tane daha bırakalım. Bunu da çekeyim, ondan sonra hemen kabarmaya başlıyor. Bu şekilde yağ da çekmiyor. Bakın bu da kabardı. Gerçekten kabarma garantili. Yani görüyorsunuz zaten. Böyle. Bakın hemen kabardı. Ben bunu da alıyorum. Şöyle bırakıyorum. Son bir tane daha yapayım. Ondan sonrasını bitirdikten sonra göstereceğim. Size nasıl kabardığını göstermek istiyorum. Bakın. Bakın böyle de ayrılıyor. Hemen diğer tarafını da çevireceğim. O kadar tombul oldu ki çeviremiyorum bile maşayla. Böyle. Evet. Ya şuna bakar mısınız? Hani gerçekten bir şey söylemeye gerek yok. Bakın görüyorsunuz. Evet. Şimdi ben hepsini kızartıp gel, tekrar geri geliyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, bu da pişimizin son hali. Gördüğünüz gibi puf puf kabaran, yumurtasız, sadece un, su ve maya ile yaptığım pişilerim. Bunun gibi daha çok güzel tarifler gelecek. Lütfen kanalıma e, gelip beni izleyenler abone olursanız sevinirim. Bol bol güzel yorum bekliyorum sizden.